Telefonumuz var. Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı cumalar.
Aleykümselam. Buyurun.
Allah'ım sıhhat ve sağlık vermeyi nasip etsin, kurban oldum Allah.
Amin. Amin. Buyurun.
Ben iki tane sorum var, iki üç tane. Ben hocama bir şey soracağım. E, fakat e, ben küçük yaşta evlendim. İki, yani on iki on üç yaşında. Fakat çocuk aldırdım ama üç tane mi dört tane mi bilmiyorum. Onların şeylerini sormak istiyorum. Hani oruç tutsam yerine geçer mi?
Kaç çocuk aldırdınız? üç dört tane. üç dört çocuk mu aldırdım dediniz?
Evet, hani bilmeyerek aldırdım.
Evet. Evet, bilmeden, bilmeyerek aldırdım diyorsunuz.
Evet, küçük evlendim için bilmiyordum.
Evet.
Onların günahları ben oruç tutmakla geçiyor mu? Ne yapabilirim? Çok çok küçük evlendim. Babam beni zorla verdi. Annem de yoktu zaten, annemi hiç tanımıyorum. Ne yapabilirim? Ee, bir de şey, hani namazda çok yani dalıyorum. Birdenbire beynimde siliniyor dualar. Şaşırıyorum, bir daha baştan kılıyorum. Unutkanım, bir sene şey Kur'an'a gittim fakat aklımda tutamıyorum Kur'an'ı. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda da ameliyatlıyım, gözlerimden gidemiyorum.
Geçmiş olsun.
Gideceğim inşallah, Allah izin eder ama ezberleyemiyorum. Bir de haca yazıldım. Allah kısmet ederse bana çok dua etsin, hac etsin bana.
İnşallah biz de dua bekleriz. Nasip olur da giderseniz biz de dua bekleriz.
Tabii tabii, ne demek. İşte onları ne yapma.
Peki şu an evlatlarınız, çocuklarınız var mı? Çocuklarınız var mı şu anda?
Var.
Var.
<laughs> Dört tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Üç kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
On, on, işte onlardan önce zaten iki tane çocuğum öldü. Bakımsızlıktan bakamadım. Çok küçüktüm.
Evet.
Ondan sonra işte aldırdım ama onların yani oruç tutmakla mı onların şey, çok dua ediyorum. Gece kalkıp hacet namazı, teheccüd namazı kılıyorum.
Peki kaç çocuğunuzu kaybettiniz? Şimdi üç dört tane çocuk aldırdım dediniz. Bir iki çocuk da bakamadım öldü dediniz.
Evet, onlar ilk çocuklarım öldü. İlk çocuklarım öldü. İki tane oğlum öldü.
İki oğlunuz öldü. Evet.
Evet, ondan sonra işte bir kızım oldu. Ondan sonra aldırdım. Sonra bir oğlum oldu. Sonra ya işte on...
Aha. Bu ölen ölen bebekler kaç aylıktı?
Vallahi hiç hatırlamıyorum kaç aylık olduğunu, hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Hatırlamıyorsunuz. Evet. Peki hocam
Çünkü o zaman <laughs>
hocam dinledi sizi. Ben de not aldım.
evet.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sözü hocamıza bırakalım. Siz de televizyondan takip edin, olur mu?
Evet, bir de bir de bir şey bir, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şey, ben e, namaz kılarken rüküye oturuyorum.
Evet.
E, benim bir tane kedim var, çok tatlı, şimdi kucağımda uyuyor. Fakat gelip kucağıma oturuyor. Ben öyleyse namaz kılıyorum. Bu namaz kabul olunur mu?
Hay mübarek. Kedi geliyor. Siz namaz kılarken kucağınıza oturuyor.
Kıyamıyorum. E, evet uyuyor.
O namaz olur mu diyorsunuz?
Bir de sarılıp uyuyor, kıyamıyorum.
Uyuyor. Yani siz nasıl namaza devam ediyorsunuz peki?
Böyle tek elimle şey yapıyorum, zaten oturarak kılıyorum. Dizlerim şeyli iğne vurdurdum ya, eğilip kalkamıyorum.
Ha. Evet, oturarak kılıyorsunuz.
Ama mübarek geliyor kucağıma oturuyor, yatıyor. Ben de böyle tek elimle, hani bir elimle onu tutuyorum. Bir de bir tek elimle de yani yatıp kalkıyorum.
Ha.
<laughs> Onu nasıl yapabilirim? Kıyamıyorum, uyuyor.
Tamam, namaz bozulur mu bozulmaz mı diye soruyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Not aldım. Bayağı bir soru oldu hocam. İlkinden başlayalım. Ee, izleyicimiz
Efendim şimdi hanım kızımız
üç dört çocuk aldırdım dedi.
cehaletle, cehaletle veya ne bileyim bu işin ne olduğunu bilmeyen insanların telkinleri sonucunda bebeğini aldırdı. Şimdi aklı başına geldi, buna üzülüyor. Bakın o bebek annesinin mi? Değil. Babasının mı? Değil. Kimin? Allah'ın. Yani erkek spermi ile kadın yumurtası birleştiği andan itibaren hayat başlamıştır. Ona müdahale yetkisine sahip. Ben, ben anasıyım ya. Dilersem doğururum, dilersem e, aldırırım. Yok, böyle, böyle bir yetkim yok. Ben kim, ben, ben kim oluyorum ki böyle düşüneyim? Başkasını öldürmek neyse bu da öyledir ya. Bu hulasa cinayettir. Kendisi de bunu anlıyor. Vicdan azabı çekiyor. Bundan dolayı pişmanlık duyuyor. En nedemü tevbetün, sevgili Peygamberimiz, pişmanlık tevbedir. E, bundan dolayı Rabbimizden af dileyecek. E, ondan sonra namazı e, tek iki dua biliyorum diyor. Yani şimdi bakın, namazda Fatiha olmazsa olmaz. Kevser suresi, İhlas suresi, bunlar da herhalde var. Bir de tahiyyat, ettehiyyatü bilmek, okumak durumundayız. Böyle olursa namaz kurtulur. E böyle olmazsa kurtulmaz. Şu sözleri muntazamca söyleyen hanımefendi e, ettehiyyatü'yü de öğrenebilir, Fatiha'yı da öğrenebilir. O kabiliyette olduğunu görüyorum ben.
Evet.
E, o yüzden hanımefendi, bakın namaza Allah'ın ihtiyacı yok, bizim ihtiyacımız var. Namazla ona sığınacağız. Rabbimizin yardımını dileyeceğiz.
Hocam rahatsızlığım sebebiyle namazda unutkanlıklarım oluyor. Ben de baştan kılıyorum dedi. Nasıl olmalı peki?
Durmadan, durmadan öyle etmek de olmaz. E, o zaman e, yatsı namazını kılıyordum, unuttum. E, bir baştan bir daha bir daha yeniden kılayım. Ya bunda da unuttum ya. Bu, bu yeniden bir daha e, e, o, o zaman bu eziyet olur.
O namaz bitmez. O namaz bitmez.
Böyle, böyle namaz o Müslümanlık bize eziyet olsun diye gelmiş değil. Ancak şu var ki ya acaba yatsının farzını kılıyordum da üç mü kıldım, dört mü kıldım? Eğer ilk defa olduysa bu, Yeniden tekrar ederim. İlk defa olmayıp da devamlı böyle yapıyorum.
Olmaz diyorsunuz.
Öyle olunca <clears throat> üç kıldığıma karar veririm.
Az.
Bir rekat daha ilave ederim. Sehiv secdesi yapar. Yani yoksa durmadan sabaha kadar yatsı kıl, akşama kadar sabah kıl. Böyle olmaz.
Eksik rekata hocam sayar, sehiv secdesi yaparız.
Ha, tamam. İşte o kadar yani.
Evet. Peki bir de son olarak e, namaz kılarken oturarak kılıyorum dedi. E, kedi geliyor kucağıma. Ben de tek elimle onu bir şekilde işte namaz kılarken e, biraz daha namazı bozulur mu?
Doğrusunu yapıyor, doğrusunu yapıyor. E, hayır, namazı bozulma ama e, yani kediyi de bir tarafa bırakırken oldukça sallana ballana değil de uygun bir şekilde hayvanı şöyle bırakacağız.
Bozulmaz. Evet. Uygun bir şekilde. Namazı bozulmaz.
Hemen namazımıza devam edeceğiz yani.
Peki. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.